Orta saha bölgelerini güçlendirmek isteyen Başakşehir ve Kayserispor, transferde pişti oldu. İki Süper Lig ekibi, Lens forması giyen Salis Abdul Samed ile yakından ilgileniyor. yirmi beş yaşındaki Ganalı ön libero, geride bıraktığımız sezonu Sunderland kulübünde kiralık olarak geçirmişti. beş milyon ödediler. Lens'in yeni sezon planlamalarında Salis Abdul Samed yer almıyor. Bu sebeple bir nokta yedi dokuz boyundaki futbolcu, satış listesinde. Lens, Ganalı oyuncuyu iki bin yirmi iki yazında Clermont'tan transfer etmişti. O dönemde beş milyon euro bonservis bedeli ödediler. Salis Abdul Samed'in otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavelesi var. İki büyük sakatlık oyuncunun Sunderland dönemi ise iyi geçmedi. Championship'te sadece on maça çıkabildi. Sahada da iki yüz yetmiş dokuz dakika kaldı. Çünkü iki dönemde ağır sakatlık sorunları yaşadı. Lens'in kiralama seçeneğine açık olduğu öğrenildi. Başakşehir ve Kayserispor'un kısa süre içinde resmi temas kurması bekleniyor.